Kara para aklamayla mücadele başkanının evinde yirmi milyon euro bulundu. El Chapo'nun oğullarının Amerika Birleşik Devletleri yetkilileriyle anlaşma girişimlerinden, Fransa'da çeteler arasında yaşanan şiddetli hesaplaşmaya ve Madrid'deki polis skandalına kadar çok sayıda olay yer alıyor. Özellikle Meksika'nın ünlü uyuşturucu baronunun torunlarının, Amerika Birleşik Devletleri'ne kırk yıldır aranan El Mayo'yu teslim etmesi dikkat çekiyor. Bu olaylar, organize suç dünyasının ne kadar karmaşık ve uluslararası düzeyde faaliyet gösterdiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. El Chapo'nun oğulları, Amerika Birleşik Devletleri hükümetiyle olası cezalarını azaltmak amacıyla anlaşma görüşmeleri yürütüyor. Chicago'da görülen bir dava sırasında, Guzmanların avukatı, bu görüşmelerin gerçekliğini doğruladı. Ovidio Guzman ve Joaquin Guzman Lopez, Amerika Birleşik Devletleri yetkilileriyle bir araya gelerek, hapis cezalarının hafifletilmesi için pazarlık yapma çabasındalar. Bu iki kardeş, babaları El Chapo'nun önderliğini yaptığı Los Chapitos fraksiyonunun liderliğini, diğer iki kardeşleriyle birlikte üstlenmişti. El Chapo'nun iki bin on dokuzda ömür boyu hapis cezası almasından sonra Sinaloa kartelinde başlayan liderlik mücadelesi, çocukları ve kartelin diğer kurucularından biri olan El Mayo, lakaplı İsmael Zambada arasında şiddetle devam etti. Geçtiğimiz Temmuz ayında, Joaquin Guzman Lopez'in A B D'den Meksika sınırına, Teksas'a uçakla gelerek Amerika Birleşik Devletleri yetkililerine teslim olması şaşkınlık yarattı. Ancak teslim sırasında yanında El Mayo da vardı. El Mayo, Joaquin'i kendisini zorla ve kurnazca Teksas'a getirdiği ve yetkililere teslim ederek, pazarlıkta avantaj sağlamak için böyle bir yola başvurduğu gerekçesiyle suçladı. El Chapo'nun oğulları, babalarının yasa dışı faaliyetlerini sürdürmek ve yasaklı maddelerin dağıtımını kontrol etmekle suçlanıyorlar. Bu olaylar, kartellerin içindeki karmaşık dinamiklerin ve güç mücadelelerinin ne kadar acımasız olduğunu gözler önüne seriyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümetiyle yapılan bu anlaşma müzakereleri, sadece bireysel cezaların hafifletilmesi açısından değil, aynı zamanda kartelin gelecekteki faaliyetleri üzerinde de önemli bir etkiye sahip olabilir. Fransa'da uyuşturucu çeteleri arasında şiddet tırmanıyor. Ekim ayı sonunda, Fransa'nın batısındaki Poti şehrinde şiddetli bir çatışma yaşandı. Uyuşturucu çeteleri arasında gerçekleşen bu hesaplaşma, hareket halindeki bir aracın içinden açılan ateş sonucu beş gencin yaralanmasına yol açtı. Bu gençlerden biri olan on beş yaşındaki bir çocuk başından vurularak hayatını kaybetti. Çete üyeleri arasındaki bu tür şiddet olayları, yalnızca çetelerin iç hesaplaşmalarıyla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda çevredeki masum insanların da hayatını tehlikeye atıyor. Olayın hemen ardından, olay yerine çeşitli kaynaklara göre yüzlerce kişi toplandı ve durum kitlesel bir kavgaya dönüştü.
Polis kuvvetleri kalabalığı dağıtmak için biber gazı kullanmak zorunda kaldı. Fransa İçişleri Bakanı Bruno Rett, Fransa'nın uyuşturucu çeteleri konusunda bir dönüm noktasına geldiğini ve ülkenin güvenliği üzerindeki kontrolün kaybedilme riskiyle karşı karşıya olduğunu belirtti. Uyuşturucu satıcıları her yerde, şehirlerde de kırsal bölgelerde de var. Bu savaşı kaybetmek istemiyorsak, topyekün seferber olmalıyız, dedi. Bu açıklamalar, Fransa'nın güvenlik politikalarının ne kadar zorlu bir sınavdan geçtiğini ve toplumun tüm kesimlerinin bu mücadeleye dahil olması gerektiğini gösteriyor. Şiddetin tırmandığı bu tür olaylar, sadece yerel değil, ulusal güvenliği de tehdit eder hale gelmiş durumda. Bakan Ret ayrıca, uyuşturucu çetelerine karşı daha kapsamlı ve sert önlemler alınacağını belirtti. Fransa'nın bu konuda geçirdiği dönüşüm, Avrupa genelindeki diğer ülkelerin de dikkatini çekiyor. Uluslararası işbirliği gerektiren bu mücadelede, Fransa'nın bu kadar kararlı duruş sergilemesi önemli bir örnek teşkil ediyor. Yine de, uyuşturucu trafiği ve şiddet olaylarının önüne geçebilmek için, toplumun tüm kesimlerinin dayanışma içinde hareket etmesi gerekiyor. Madrid'de rüşvet skandalı. Polis memurunun duvarlarında gizlenen servet. Madrid'de ise şok edici bir polis skandalı ortaya çıktı. Oscar Sanchez Hill adındaki bir polis memurunun evinin duvarlarında sakladığı yirmi milyon euro bulundu. Bu para, uyuşturucu kaçakçılarından alınan rüşvetlerin bir parçasıydı. Gibraltar yakınlarındaki bir limanda Ekvador'dan gelen on üç ton uyuşturucu yakalanmasıyla bu bağlantı gündeme geldi ve başlatılan yoğun soruşturmada uyuşturucuların ithalatını organize eden bir meyve ithalatçısının Sanchez Hill ile işbirliği yaptığı tespit edildi. Oscar Sanchez Hill'in evi ve ofisi arandığında toplamda yirmi bir milyon euro değerinde para ele geçirildi. Polis memurunun çevresinde sessiz ve çalışkan olarak tanındığı, ancak gizli telefon görüşmeleri yapması sonucu izlemeye alındığı ve bu sayede kaçakçılarla işbirliği yaptığının ortaya çıktığı belirtildi. Bu skandal, sadece İspanya'daki yolsuzlukla değil, aynı zamanda uluslararası uyuşturucu trafiğinin devlet içindeki bağlantılarıyla da ilgili endişeleri arttırdı. Uyuşturucu kaçakçılarının devlet memurlarıyla işbirliği yaparak kendi faaliyetlerini kolaylaştırmaları, sistemde ne kadar derin bir yozlaşma olduğunu gösteriyor. İspanyol hükümeti, bu olay sonrasında polis teşkilatında kapsamlı bir soruşturma başlatarak yolsuzlukla mücadelede kararlı olduğunu ifade etti. Ancak bu tür olaylar, uyuşturucu trafiğiyle mücadelede devletin ne kadar zor bir durumda olduğunu ve güvenlik güçlerinin bile bu işlere karışabilme riskini gözler önüne seriyor. Bu olay, uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadelenin sadece sokakta değil, aynı zamanda devletin içindeki unsurlarla da yapılması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Polonya'da uyuşturucu fabrikası kapatıldı. Polonya'da ise Lublin'deki C B P ekibi, organize bir uyuşturucu üretim halkasına karşı geniş çapta bir operasyon gerçekleştirdi. Mazowieckie bölgesinde bir mülkte faaliyette olan uyuşturucu laboratuvarı ortaya çıkartıldı ve toplamda sekiz yüz kilogram psikotrop madde ele geçirildi. Operasyon sırasında, üretim sürecinde kimyager olarak çalışan bir kişi gözaltına alındı. Aynı gün içinde başka bir adreste uyuşturucuları depolamak ve taşımaktan sorumlu bir kişi daha yakalandı. Polonya'da bu tür büyük çaplı operasyonların gerçekleştirilmesi, ülkedeki uyuşturucu trafiğinin ne kadar geniş bir ağ kurduğunu ve bu ağın kırılmasının ne kadar zorlu olduğunu gösteriyor. Bu operasyonlarda toplam iki yüz altmış beş bin zloty değerinde nakit para ve büyük miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Tutuklanan şüphelilere organize suç örgütünü yönetme ve büyük miktarda uyuşturucu üretip piyasaya sürme suçlamaları yöneltildi ve mahkeme tarafından geçici olarak tutuklandılar. Ayrıca, bu operasyonda suç örgütünün kara para aklamak için kullandığı çeşitli mülk ve araçlara da el konuldu. Bu operasyonlar, Polonya'daki uyuşturucu kaçakçılığına karşı yapılan en büyük darbelerden biri olarak değerlendiriliyor. Uyuşturucu kartelleri, yalnızca yasa dışı madde ticareti yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda bu tür faaliyetlerden elde ettikleri geliri farklı yollarla aklamak için de büyük bir organizasyonel yapıya sahipler. Bu olaylarla birlikte, Polonya'da ve dünyada uyuşturucu kartelleri ve organize suç gruplarına karşı verilen mücadelelerin ne kadar çetin ve karmaşık olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Sadece yerel kolluk kuvvetlerinin çabalarıyla değil, uluslararası işbirliği ve devlet kurumları arasındaki koordinasyonla bu tür suçlarla etkin bir şekilde mücadele edilebileceği açıkça ortaya konuluyor. Kartellerin uluslararası bağlantıları, devlet kurumları içindeki yolsuzluklarla birleştiğinde, uyuşturucu ticaretiyle mücadelenin çok katmanlı bir sorun olduğunu gösteriyor. Bu nedenle, bu mücadelede toplumun her kesiminin desteği ve dayanışması hayati önem taşıyor. Özellikle genç nesillerin bu tehlikelerden korunabilmesi ve toplumun genel refah seviyesinin artırılması için daha güçlü bir irade ve daha kararlı adımlar atılması gerektiği anlaşılıyor.